Uzay, Bilim ve Sanat kanalından hepinize merhaba. Bu videoda yıldızlar, yıldızların ömürleri, ömürlerinin sonunda başlarına ne geldiği ve kara deliklerin nasıl oluştuğu hakkında pek çok bilgi bulacaksınız. Yıldız nedir? Yıldız, ağırlıklı olarak hidrojen ve helyumdan oluşan, karanlık uzayda ışık saçan, gökyüzünde bir nokta olarak görünen plazma küresidir. Yani sözlükteki karşılığı budur en azından. Onlar daha basitçe söylemek gerekirse devasa büyüklüklerde olan gazdan oluşmuş ateş toplarıdır. Peki size bu devasa ateş toplarının da ömürleri olduğunu söylesem bana ne dersiniz? E canlı mı onlar ki ömürleri olsun diyebilirsiniz doğal olarak. Ama gerçekten de ömürleri vardır. Bu ömür yakıtları bitince sona erer. Her yıldız yandıkça yakıtını tüketir. Mesela Güneş her yıl kütlesinin on üzeri eksi on dört kadarını harcıyor. Böyle deyince çok azmış gibi gözüküyor değil mi? Sıkı durun, başka bir deyişle her saniye dört milyon ton kaybeder. Yıldızlar hakkında biraz daha bilgi vereyim. Yıldızlar yanarken yakıt olarak hidrojen kullanır. Yıldızlar yüzde yetmiş beş oranında hidrojen, yüzde yirmi beş helyum ve yüzde birden daha az miktarda diğer elementlerden oluşur. Yıldız ne kadar kütleli ise çekirdeği o kadar çok sıkışır, o kadar sıcak yanar ve hidrojeni o kadar hızlı tüketir. Hidrojen tükenince yıldız hidrojenden sentezlenen helyumu yakmaya başlar. Helyum hidrojenden daha sıcak yanar ve yıldızı genleştirir. Birazdan da göreceğiniz gibi ömürleri sona eren yıldızların genleşmesinin sebebi budur. Gerçekten devasa büyüklükteki yıldızlar bunu birkaç milyon yılda yapar. Ortalama bir yıldız ise yaklaşık on milyar yıl yetecek kadar hidrojene sahiptir. Astronomlara göre bir yıldız yanmaya başladığında yıldızın yaşamı da başlamış olur. Bu evreye ana kol denir. Güneş de ana kol sürecindedir. Güneş ortalama büyüklükte bir yıldızdır ve yakıtının yarı yolundadır. beş milyar yıl daha yanmaya devam edecek anlayacağınız. Yıldızların yakıtının bitmesine doğru hidrojen iyice azalmaya başlar ve garip şeyler olur. Burada yıldızın başına ne geleceği yıldızın kütlesine bağlıdır. Yıldız orta veya küçük büyüklükte ise başına şunlar gelir. Yıldızın dış kısmı genişler ve soğur. Merkezi ise küçülür ve daha çok ısınır. Uzaktan çok büyük ve kırmızı görünen bu yıldızın ismi Kırmızı Dev'dir. Güneş böyle çılgınca genişlemeye başlayınca önce dünyanın üzerindeki her şey kavrulacak, sonra Merkür ve Venüs'ün ardından Güneş dünyamızı içine alacaktır. Bu olay gerçekleştiğinde insanlık farklı bir gezegene gitmeyi başaramamışsa diğer bütün canlılar gibi bizim de sonumuz gelecek. Kulağa biraz ürkütücü geliyor ama rahat olun. Daha beş milyar yıl var. Tabii ki bir yıldız kırmızı dev evresinde uzun süre kalamaz. En sonunda patlar. Bu patlamaya nova adı verilir. Ardından yıldızın merkezi yavaş yavaş sıcak gazlarla kaplanır. Adı gerçekten tuhaf olan bu evreye gezegenimsi bulutsu denir. Bu evrenin sizin de tahmin edeceğiniz üzere gezegenlerle hiçbir alakası yoktur. Eski tarihlerde büyütme gücü düşük teleskoplarla keşfedildikleri dönemde yuvarlak bir gezegene benzetildiği için kendisine bu ad verilmiştir.
Kısa bir süre sonra ise merkezdeki çekirdek tek başına kalır ve buna beyaz cüce denir. Beyaz cüceler çok küçük ancak çok ağırdır. Bir maşrapa dolusu beyaz cüce on ton civarındadır. En sonunda ise beyaz cüce bir kara cüce oluşturmak için biraz daha küçülür. Ancak bir yıldızın kara cüce haline geçebilmesi için evrenin hesapladığımız yaşından daha uzun bir süre geçmesi gerekiyor. Yani evrende henüz hiç kara cüce bulunmadığı tahmin ediliyor. Biraz daha büyük yıldızlarda ise durum farklı. Bizim güneşimizden bir nokta dört kat daha büyük olan yıldızların başlarına farklı şeyler gelir. Ömürlerinin sonlarına doğru onlar da iyice genişlerler ve kırmızı süper dev halini alırlar. Ömrü bittiğinde ise yıldız küçülmeye başlar. O kadar küçülür ve o kadar yoğunlaşır ki bu maddenin bir bardağı on bin milyon tondur. Isı yüz milyon santigrat dereceye çıkmıştır. Ardından yıldız patlayıp parçalara ayrılır. Bu patlamaya süpernova denir ve o kadar büyük bir enerji çıkar ki birkaç saniyede çıkan enerji bizim güneşimizin milyonlarca yılda çıkaracağı enerjiye eşittir. Süpernova patlamaları dünyadan muhteşem görülebilirdi. Ancak maalesef bu çok nadir gerçekleşir. Yakın zamanda patlaması beklenen devasa Betelgeuse yıldızının dünyadan görünüşünün aydan bile daha parlak olacağı tahmin ediliyor. Tahminlere göre patlaması ise bugün veya yarın da olabilir, on bin yıl sonra da. on bin yılın astronomik ölçek için çok küçük bir zaman dilimi olduğunu unutmayalım. Süpernova bittikten sonra geriye kalan şey boydan boya sadece ve sadece yirmi kilometre olan nötron yıldızıdır. Nötron yıldızı aklınıza gelebilecek her şeyden daha yoğundur. Bir şey hariç. Son olasılığa geldi sıra. Eğer bir yıldız Güneş'ten üç kat büyükse, ki bazıları binlerce kat büyüktür, çok garip bir sonla yok olur. Önce tüm yakıtını tüketmiş olan süpernova patlar. Ardından yıldız kendi içine doğru çöker, çöker, çöker ve devamlı çöker. Yıldız kendi içerisinde o kadar ezilir ki ortaya evrendeki en gizemli nesne çıkar. Boydan boya sadece birkaç kilometre olmasına rağmen bir nötron yıldızından çok daha ağır ve çok daha yoğundur. Artık o bir kara deliktir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.